Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde bir elmas harcamamız olacak. Şu anda hali hazırda 2019 elmasımız var ama bu elmas miktarı bizim için biraz az ve biraz daha elmasa ihtiyacımız olacak. Bunu da ise en iyi ve en uygun ve en güvenilir şekilde Hesap.com.tr'den sağlayacağız. Arkadaşlar ben Hesap.com.tr'den elmas yükleyip geleceğim. Siteye de göz atmak istiyorsanız eğer açıklamalar kısmında. Ama onun öncesinde ise küçük bir reklam aramız var. Free Fire'da uygun fiyata elmas alabileceğiniz yeni bir platform Hesap.com.tr 125 ila 2750 elmas arasından dilediğinizi satın alıyorsunuz. Size verilen kodu ise GG Toyup'taki TR EP sitesine girerekten gönül rahatlığıyla da alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Link açıklama ve yorumlar kısmında. Evet arkadaşlar, elmasımız yüklenmiş. Şu anda 4199 elmasımız var ama onun öncesinde ne yapıyoruz? Tabii ki buradaki yükleme etkinliğimizi topluyoruz. Şöyle tabancadan başlayalım. Hepsini sırasıyla toplayalım bir. Yine dediğim gibi sizler de Free Fire içerisinde uygun fiyata ve güvenilir bir şekilde elmas satın almak istiyorsanız Hesap.com.tr'yi ziyaret edebilirsiniz. Ben aldım ve oldukça güvenilir, zaten oldukça da köklü bir site olduğu için gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Evet şimdi arkadaşlar yükleme etkinliğimizi topladık ama onun öncesinde bu boya pesti biriktirmiş olduğum 37 tane kutu var. Ve bu 37 tane kutuyu sizlerle beraber açacağız. Bakalım şanslı mıyız değil miyiz, içerisinde ne tür ödüller kazanacağız. Ve sadece 2 tane sihirli küp ve 1700 para. Evet. Neyse arkadaşlar şimdi gelelim etkinliğimize. Şimdi burada ben basacağım. 2 tane etkinlik var. Bir tanesi kesinlikle bu etkinlik. Diğeri de bu tavşan. Peki bu tavşan çarkı neden basmayacağım diye soracak olursanız eğer, arkadaşlar etkinlik kazık bir etkinlik. Yani benim de boşa gidecek elmasım olmadığı için yani ben bu etkinliğe kesinlikle basmam. Hani belki buralarda şansımız yaver gider. Burada da bir şansımızı deneyebiliriz ama bakalım ilk öncelikle bu etkinlikten başlayacak olursak eğer. Bir günlük bir süresi kalmış ve ben burada istediğim iki tane büyük ödül var. Bir tanesi kesinlikle bu çanta, diğeri de bu G36 silah deseni. Yine onun haricinde ise içerisinde birbirinden farklı silah kutuları da mevcut. Evet hemen fazla uzatmadan şöyle direkt 10+1 diyerekten çevirmemize başlayalım. Bakalım ilk çevirmede şanslı mıyız değil miyiz bunu göreceğiz. Yani bayağı bir boş eşyalar attı. Tamam silah kutuları falan attı ama yine bayağı bir boş eşya attı. Zaten arkadaşlar 1250 elmas harcadığımız takdirde direkt buradan bir büyük ödül çıkartabiliyoruz. Şu an için 500 elmas harcadık. Yani şöyle 1250 elmas da değil de şöyle bir 750 elmasta falan şansım güler mi benim?
Tamam. Gülmüyormuş. Anlaşıldı. 1000 elmas harcadık. Şu an itibariyle 1000 elmasımızı burada eritmiş bulunmaktayız ve çıkacak mı? Yani bizde olmayan bere çıktı. Yine onun haricinde de bayağı bir silah kutusu aldık ve bu çevirmede garanti şekilde alıyoruz. Hangisini verdiğini bilmiyorum ama garanti bir şekilde alıyoruz. Umarım güzel sırt çantasını verdi. İlk istediğim ödüllerden bir tanesini aldım. Şimdi önemli olan ikinci ödülü çıkarabilmemiz. Şu anda arkadaşlar Lucky'miz 9 oldu. Yani bir sonraki ödülü 1000 elmasa çıkartabileceğiz. Ve bakalım 1000 elmasa ne alabileceğiz? Ya tabii gönül ister ki daha uygun bir fiyata çıkartalım ama yani biliyorsunuz oyun içerisinde bizim pek de şansımız olmuyor. Evet, şimdi Lucky'miz kaç oldu? Evet, daha Lucky'miz var. Devam. Abi bende yok muymuş? Bak bunu da aldık. Güzel. Evet, son 8 çevirme direkt 10+1 yapıyoruz. Ve umarım bana G36'yı verirsin. Çünkü G36'yı çok istiyorum. G36'yı ver lütfen. Guardian'ı verdi. Yani şimdi buraya 1000 elmas daha harcayacağız. Hatta 1250 elmas harcayacağız. Arkadaşlar direkt hızlı hızlı geçeceğim. Vallahi benim moralim bozuldu ya. Geç. Son 10+1 daha. Evet. 3 çevirme verecek. Yani 3 çevirmeyi şöyle tekli tekli çevirelim. Yani ne oldu? Bir silah için 3250 elmas harcadık. Tamam, yani yine istediğim ödülleri aldık ama yani ben bu gardiyanı kullanmayacaktım ya. Keşke vermeseydi. Evet, şimdi gelelim buraya. Gerçekten orada hiç şanslı değildik yani. Çantaya vermesine sevindim ama ikinci ödül olarak direkt gardiyanı vermesi benim için kötü oldu. Şimdi 107 parçamız var arkadaşlar ve geriye 374 elmasımız kaldı. Hemen şöyle bir 10+1 elmastan 10+1 çevirmeden direkt başlayalım. Bakalım bir büyük ödül çıkartabilecek miyiz? Kendimi şanslı hissediyorum ve güzel bir ödül vermeni istiyorum. Yok, vermiyor. Tamam, bunda Yok, yine vermiyor. Yok. Çok kötü gidiyor ya. Aşırı kötü gidiyor. Şöyle tek tek çevirme yapalım. Tek parça mı? Hadi. Bir çevirme daha. Aga bari güzel bir şeyler verdi. Yüzümü güldür benim ya. Zaten tavşan ikilinde yeterince şanssız olduk. Bari şansımız burada gülsün. Arkadaşlar son 3 çevirmemiz. Umarım şanslı ayrılırız yani. Ya güzel bir ödül istiyorum lütfen. Evet, iki parça. Çok da gerekliydi. 10 numara, 10 numara. Yani 4000 elmasın hepsini erittik. Ay, yaş takas ettiğimizde 150 parçaya bunu alabiliyoruz. Gerek yok ya buna. Bu da pek hoşuma gitmiyor. Yani ben hiç değilse bir 200 parça yapıp bunu almak istiyorum. Ve arkadaşlar bunun için bir 600 elmas kadar tekrardan yükleme yapacağım. Ve bunu nereden yapacağız? Tabii ki hesap.com.tr'den yapacağız. Ben hemen elmasları yükleyip geliyorum. 600 elmas umarım yeteri miktarda parçayı alabiliriz. Evet, 600 elmas yükleyeceğim yerde 1060 elmas yükledim. Arkadaşlar kesinlikle çıkarmak istiyorum. Yani şu otele 7 artı 3'ü kesinlikle istiyorum. Ve şöyle 10 artı 1 ile devam ediyoruz. Ya UYP falan senin olsun. Ben vallahi AK istiyorum. AK bana versin yeterli. 173 parçamız oldu sanırım. Bu çevirmede işi bitiriyoruz. Oo, yok. Yok, kötü atıyor. Gerçekten çok kötü atıyor ya. Ya hiç böyle onlu parça falan verdiği yoktur. 192 parçamız, son 8 parçamız kaldı. Arkadaşlar zaten biz bu parçayı yine diğer etkinliklerde değerlendireceğiz. Onun için 10 artı 1 ile devam edelim. Şöyle bir sahneyi geç. Bende olan silahı verdi. Ve bende olan silah için 100 parça verdi. Arkadaş benim şansım neden sonlara dönüyor?
Harbi merak ediyorum. Benim şansım neden sonlarda dönüyor? Devam ediyoruz. Tüm elması burada eriteceğim ben. Sahneye geç. Sahneyi geç. Sahneyi geç. Sahneyi geç. 10 parça verdi bu seferde. Tamam, son çevirmemiz. Tekli parça. Şimdi bunu alabiliyoruz. Aslında biraz daha zorlasak şu iki silah alabiliriz. Bir 25 parçası eksik bunun da. Yani sizce arkadaşlar bunu alalım mı? Ben bunu kesinlikle alacağım da. Sizce bunu da alalım mı? Yine düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hemen şunu bir takas et diyelim. 200 parçaya. Yani geriye 14 elmasımız kaldı. Onu da hiçbir şey yapamayacağız. Ve 125 parçamız var. Yani ya 25 parça yapıp bunu alabiliriz ya da 50 parça yapıp bunu alabiliriz. Özellikleri güzel değil ama ben istediğim 7+3'ü aldım. Yani ortalama 2K'lık bir elmasa patladı ama yapacak bir şey yoktur. Evet şimdi arkadaşlar ilk önce şöyle bir kasaya girelim. Bakalım neler almışız. Hemen hızlıca sizlerle beraber bir bakalım. Evet zaten burada bir programcı favorisi diye bir kıyafetimizi çıkarmışız. Yine burada bir adet beremiz var. Pantolonumuz var. Yine burada bir adet ayakkabımız mevcut. Evet ben geri şu kırmızı meleği kuşanayım bir. Koleksiyona girelim. Koleksiyonda bu sırt çantasını almışız. Kesinlikle kalpleyeceğim. Bir tanesini çıkarmam lazım. Şunun kalbini çıkar. Bunu kalple. Hatta bunu kuşan ya. Yani bir çanta için 1250 elmas verdik yani. Bir zahmet kuşanalım bunu da. Evet şöyle profil tarafına geldiğimizde yine burada 30 günlük avatarlarımız mevcut. Hemen şöyle geldiğimizde burada kasada bizi ne karşılıyor? 12 tane silah kutusu. 4 tane falan hepsini almışız. Güzel. Yine arkadaşlar bunları da yine ilerleyen süreçlerde kutularımız biriktikçe sizlerle beraber toplu şekilde açacağız. Evet şimdi gelelim ikinci en önemli yerimize, AK'lere. Evet şimdi arkadaşlar burada otelin 2+5'i mevcut zaten. Burada da 7+3'ü mevcut ve buna beraber 22 tane de silahımız etti. Ve yine şöyle geldiğimizde normalde ben bu G36'yı kuşanıyorum. İsabet 2 ama arkadaşlar hani harbiden güzel ya. Yani hasar 2, isabeti 1 arttırıyor. Güzel. Yani elde duruşu falan da güzel. Direkt lobide kuşandıracağım. Yine tabancalara geldiğimizde yine burada bir tane daha çift USP'miz var ve bununla beraber 3 tane de USP deseni yaptı. Evet hemen şuradan çıkalım arkadaşlar. Bence gayet de güzel bir elmas harcama oldu. Yani totalde 5500 elmas harcadık. Yani o kadar bir elmas yaptı sanırım. Yani 5500 elmasla ne aldık? G36'mızı aldık. Hatta bir de gardiyanımızı almıştık. O gardiyana bakalım bir.
G36'mızı aldık. Guardian'ımızı aldık. Yani Oteli'den 7+3 bir silahımızı daha aldık. Bence gayet de güzel bir elmas harcama oldu. Yani bir tık şanssızlık. Yani ben şanslı olacağımızı düşündüm. Keşke bana Guardian yerine direkt G36'yı verseydi ama yapacak bir şey yoktur. Evet, bu elmas harcamamız da bu şekildeydi. Yine arkadaşlar sizler de bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer yapmanız gerekenler oldukça basit. Bu kanala abone değilseniz abone oluyorsunuz, videoya bir like atıyorsunuz, yorumlar kısmına ise güzel bir yorumunuzu bırakabilirsiniz. Evet, her neyse bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.